Arjantin'den bir haberle devam ediyoruz. Her biri 7 ton 2 kambur balina karaya vurdu. Gönüllüler ve veterinerler balinaları vinç yardımıyla kurtardı.
Islak bezlerle hayata tutunmaları için zorlu bir mücadele verildi. Okyanusa dönebilmeleri için vinçler devreye girdi. Arjantin kumsalında karaya vuran iki kambur balina için gönüllüler kolları sıvadı. Her biri 7 ton ağırlığında olan balinalar kum kazılarak vince bağlandı. Balinalar veteriner gözetiminde açık denize bırakıldı. Uzmanlar balinaların okyanus çöplerinden etkilenerek hasta oldukları için karaya vurduklarını açıkladı.